Sakarya'mızdaki çalışmalarımızı tamamlayıp hemen kardeş ilimiz Düzce'ye geldik. Ki Düzce'mizde sabahleyin ilk deprem olur olmaz zaten telefonun hem valimle hem de belediye başkanımızla bir temas halinde olduk. Geç itibariyle bir destek bize ihtiyaç olup olmadığını sorduk. Ciddi manada bir desteğe ihtiyaç olmadıklarını, herhangi bir ölüm hadisesinin vuku bulmadığını, depremin mutlaka zararların olduğunu ama genelde bu bizi teskin eden konu cana e, zarar gelmemesi konusunda karşılıklı mütalalar bulunduk. Ve ben her ihtimale karşı tırımızı, Afet Koordinasyon Merkezi tırımızı hemen Düzce'ye intikal ettirdim ve yeme içmeyle ilgili araçlarımızı buraya gönderdik. Burası gençlik merkezimiz, buradaki öğrencilerimize ve buraya gelenlere yemeklerini ve sıcak çorbalarını ve bununla ilgili ihtiyaçları varsa yeme içmeyle ilgili çay dahil, çorba dahil, ekmek dahil, pasta dahil ne tür ihtiyaçları varsa onları tedarik etmeye ve karşılamaya çalışıyoruz. Çevre Bakanımız Murat Kurum Bakanımız gelmek üzere, Bakanımızı karşılamak üzere buradan buradan da Gölyaka'ya geçip orada bakanımızı karşılayacağız. Orada da vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi söyleyip bir ihtiyaçları olmadığı tespitlerini yapmak üzere şu anda e, ayrılmak üzereyim. Ben tekrar Düzce'mize, burada yaşayan bütün vatandaşlarımıza, Bolu'ya, Bolu'daki vatandaşlarımıza, Sakarya'mıza, Kocaeli'mize, İstanbul'umuza, Bursa'mıza hissedilen, hissetmiş olan, deprem hissetmiş olan bütün illerimize geçmiş olsun diyorum. Bilsinler ki Sakarya Büyükşehir ve Sakaryalılar olarak her dem, her zaman Düzce'mizin yanındayız, vatandaşların yanındayız diyorum. Saygılar sunarım.